Günaydın. Bugün açık neydi adı? Altınköy Açık Hava Müzesi'ne geldik. Ailecek. Şimdi kahvaltı yapacağız.
Köy konseptinde kahvaltı yapacağız.
Şimdi kahvaltımız geldi.
Yuvarlak peynirlerden vereyim sana baba.
Size göstereyim. Çok güzel.
Neyi duyacağız? Açız.
Ben de alabilir miyim?
Dayanamayıp başlayanlar
Açız açız.
Şunu alayım, şunu alayım.
ve Toygar.
Bak bu şarkıdaki şeye benziyor. O beni uzattım, önüne bunu almış, bunu da alıyor elimden.
Hadi gençler.
Allah gözünü doyursun. <laughs> Mustafa baksana. Onu koy.
Şimdi tuvalet için yukarıya çıktık. Ama ayakkabıları falan çıkartıyoruz. Öyle değişik. Aşırı doğal bir yer. Yani gerçekten tuvaletinin bu şekilde olması falan bayağı ilginç geldi bana. Bu da iç kısımda oturmak için bir yer. Bizim yemek yediğimiz yer Emdiler Konağı diye bir konaktı. Ee, ayrıca fiyatları çok uygun. Yani kişi başı otuz beş kırk beş T L falan geliyor. Öyle uygun bir yer yani. Hem de bol çeşit var size daha önce gösterdiğim gibi. Şimdi burada başka bir kahvaltı yapılacak yer Döngeller Konağı diye. Bu da güzel duruyor. Burada çok fazla gezilecek yer varmış. Böyle müzeler falan. Zaten açık hava müzesi olarak geçiyor. Hayvanlar falan. Şimdi onlara bakmaya gidiyoruz.
Hı hı.
Şöyle bu şekilde o da farklı bir bahçe.
Aa babam.
Bir Toygar maske takıyor.
O aradaki kim?
Bir Fahrettin Hoca bir de Toygar maske takıyor.
Boyu gözükmeyen kim?
Gerizekalı.
<laughs> Şimdi Asma Köprü'ye geldik ama şu an kapalıymış. Buradan geçemeyeceğiz o yüzden. Ay, eşek var burada. Çok tatlı. <laughs> Hiç bakmıyor ama bu bize. Ne haber? Ah, gözlerin güzelliğine bak. Aynı senin gözlerine benziyor. <laughs> Ah. Ya bak buraya. Pozlara bak, pozlara ya Allah'ım.
Ah, ah.
Kavga etmeyelim. <laughs>
Gel.
Erkekler boynuzlu olanlar erkek.
Bu, bu, bu dişi.
Evet.
Gel.
Ay çok güzeller gerçekten ya, çok seviyorum.
Gel kızım. Ah, gel.
Ver.
Gel.
Ah gözlere bak.
Ay gel o. Mama veriyor mu diye bakıyor da.
Ama yok ki.
Gel, gel. Gel. Bu da aynı şey Toros gibi yapıyor kendini.
Evet. <laughs> Çok sevimli.
Gel.
Şimdi yukarı çıktık bakalım.
Aa evet.
Evet, burası Yaban Hayat Tanıtım Merkezi'ymiş.
Senin masken...
Maskesiz girilmediği için maskelerimizi taktık. Burada girişi şöyle göstereyim. Giriyoruz.
Aha.
Ne oldu? Çok güzel.
Hayır annem, hatıra ya.
Boz ayı.
Ne haber lan ayı?
Hadi.
<laughs> Aa, ötüyor.
Ses ver. İşte bak karaca bu.
Karaca var orada.
Bu erkeği.
Ay çok tatlı. Seslere bak.
Bu kim ötüyor bu kadar?
Bak bu aç domuza.
Vay papağan, ne bu? Bu ne?
Kapandı mı? Au.
Au.
Baksana şuna ya.
Sülün. Ay kaplan mı bu kediye benzeyen? Baksana.
Toros'un yanına götürelim biz bunu.
Çok güzelsin.
Sen şu güzele bak.
Bu ne? Dağ keçisi.
Wow.
<laughs> O da wow diye bağırıyor.
Wow.
Şuna baksana ya.
Ay sen ne çirkin şeysin öyle.
Bak kulağını dik tutmak için ne yapmışlar?
Aa, kurta bakar mısın?
Çok çirkin.
Aynı Toros'a benziyor. Ne de olsa atası. <gasps> Dişlere bak.
Yaban koyunu.
Yalnız göz rengini çok beğendim. Böyle bir lens istiyorum. <laughs>
Yaban koyununa bak.
Ay baksana. Çok güzel ya. <laughs> Ay çok güzelsin sen.
Yeşilbaş ördek. Vurduk ya biz.
Borsuk mu senin adın ya?
Bak şurada da var.
Tipe bak.
Sulu, uzun burunlu.
Çok güzelsin.
Ay pelikana bak sen.
Aa, leyleğe bak.
Susamuru.
Karabatak.
Nerede?
Susamuruna bakın.
Ay karabatak.
Aa, karabatak. Susamuru seni yiyebilir miyim?
Sakar çift dolaşır. Birini öldürür, eşini vurduğun zaman kendisine intihar eder.
Pelikan. Angıt mı?
Ee, o yüzden bunlara, bunları ateş etmez biz.
Ne kadar sadakatli. Hmm. Ayı burada mı? Aa, ay gözükmüyor ama çok güzel. Bu canlı değil değil mi? Tilki mi koymuşlar buraya? Ya. Ay çok güzeldi burası. Yani kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Yabani hayvanları ancak zaten bu tür görebiliriz. Yani öbür türlü bu kadar yaklaşabileceğimizi hiç sanmıyorum. O yüzden gelin. Hava sıcak demeden geziyorum. O derece güzel. Yani Ankara'ya uğrarsanız mutlaka buraya gelmenizi öneriyorum. Diğer değirmenine çıkıyoruz. <laughs> Traktör. Şimdi buna binip fotoğraf çekeceğim. Annemle babam şimdi traktöre bindi. Size el sallıyor. <laughs> Traktörle. <laughs>
Ben de çekeceğim.
Evet, şimdi yel
Geç şuraya.
Eve gidecek miyiz burada çekiyorsan?
değirmenine geldik. Fotoğraf çekiliyoruz.
Ağzını aç.
Hayır, burada burada çekeceksek eve gidecek.
Ayrıca seyir meydanı var.
Oturun şimdi.
Evet, şöyle köy aletleri koymuşlar.
Tamam canım, çok teşekkür ediyorum.
Burada fotoğraf çekiliyor insanlar.
Çok sağ ol. Sağ ol canım, kendine iyi
At çifti.
At orada.
At var mı?
Var var.
Boğaç değirmeni Allah.
Ay bakalım.
Karşıda.
Aa, ne güzel.
Ya ben hala göremedim.
Hadi.
Aa, gördüm, tamam.
Boğaç sonra sen şöyle bir resim koy Seray, beyaz atlısı lazım buldum de.
Ah, çok güzel. Ne haber?
At. Ne yapıyorsun?
Aa, ne yapıyor?
Sinek konmuş da.
Ay huylandı.
Sarışın.
Arkadaki çok güzel ama en arkaya saklanmış. Saçlara bak ya.
Sarışın.
Bronz ten sarı saç. <laughs>
Çok çok rüzgar var şu an. Hızlı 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 arada kayboluruz burasında.
Şurası sonunda bir ferah yer buldum. Esiyor biraz. Rahatladım.
Allah burada herhalde.
Evet. Şimdi köy meydanına geldik. Uzun dolaşma sonucunda
Şey ya, bandana mı? Şu şeyler
dükkanlar var. Ee, sonra şöyle sergiler var.
baksana eski usul şeyler. Bıçak.
Şurada dokumacı var şöyle. Şöyle içinde dokuma aletleri var. Şöyle sergilerde bunlar bulunuyor.
Birazdan bayılma ihtimalim.
Böyle zincirlemişler tekrar fotoğraf çekilmesin diye ama biz tabii ki de çekildik.
Baksana.
Benden kaçar mı?
Gözleme yaptıkları saçlar.
Ne? Mısır pişiriyorlar.
Aa!
Ha, şey buğday.
<laughs> Saman arabası. Değişik. İşte tekrardan sergilere devam edelim. Şöyle burada takı, boncuk falan var. Ve böyle işte deri ürünler falan. İlginizi çekiyorsa. Hemen yanında ufak böyle bir gözlemeci yapmışlar.
Sen niye geri?
İçindeki çiçekler de gerçek kurutulmuş çiçekler. Beni unutma çiçeği.
Alalım bunu da. Bir kere bir baksana. Ya bence şunu alsana şeyden sen.
Hangisini alacaksın?
Bunlar küçük. Şunu alsana.
Aa, bunlar aynı.
Aha, çok güzel. Ah ah ah, tipe kendini nasıl sevindi.
Bu işte horoza kızıyor. Sen ne ötüyorsun be?
Hmm.
Ha bu bana var ya tam
Diğer tuşlarıylaymış.
Ama açmayabilir ha.
Orada tavus kuşu var ama saklamış, kendini açmıyor.
açması için bir sebep mi gerekiyor?
Yo.
Kendini etkilemek için açıyordu diye biliyorum ama.
Ben de öyle biliyorum.
Beğendirmek.
<laughs> Bir yere açmış diye öyle bir yere gittiğimizde.
Şey dişisini veya erkeğini etkilemek içinmiş, evet.
Ya.
Bunlardan dedemin vardı.
Şöyle bir de köy konağı var. İçecek falan satıyorlar sanırım.
O zamanlar bu kadar kıymetli zaten. Bak postaki.
<laughs> Nasıl ötüyor? <laughs>
Mustafa bak.
Çakmak taşı koyuyorlar buraya.
Ha.
Tanelerini ayırmak için kullanılan önünde kurşun hayvanlar çekilen alt yüzünde keskin çakmak taşları dikine çakılı bulunan kızak biçimde bir şey. Şöyle ne şey yapıyor, ayırım yapıyorlar bunlar. Ama bunun çakmak taşları düşmüş.
Hmm. Şimdi köy oyuncakları müzesine geldik.
Ay.
Gördün mü?
Maskesiz girilmiyor.
Gaz lambası, gaz lambası.
Deniz kabuğu mu? Aa.
Hadi bakalım.
Çok güzel.
Deniz kabuğunun ben kullanıldığını hiç bilmiyordum.
Bak bunlar terledi.
Yap.
Tel ve kamıştan annem.
Bu ne?
Ne kadar ilginç ya.
Böyle tutuyor, oradan tutuyor.
Araba.
Çocuklar kendileri mi yapıyordu acaba ya?
Anne babaları kendileri.
Ne kadar güzel aslında.
Bak.
Sepetten bebekler. <laughs> Çok güzel.
Harika olmuş.
Bir şeye bak.
Bak eskiden anla, anlatıyorlar ya, bak şunlar şey.
Bunların kafaları kapaktan değil mi?
Eskiden yastıklardan falan böyle yaparlarmış. Kaş göz yapıp.
Çok iyi.
Kunda.
Ata bak.
Bunlar çok güzel. <laughs> At çok yaratıcı.
Ha, çok güzel.
Şorttan.
Çok çirkin yapmışlar ama bebekleri.
<laughs> Tiplere bak. Tokat yöresi erkekler hadi gidelim.
Bak Seray damat tıraşı geleneği.
Hmm. Karadeniz yöresine bak. Çok güzel.
Evet.
Kına gecesi yapıyorlar ya. <laughs> Çok iyi.
O çok.
Yaşayamaz.
Şimdi köy müzesini gezeceğiz biraz da oyuncak müzesinden sonra.
Sen yaşatıyor size geçmiş.
Ya ben yaşamak
Bakalım neler varmış. Şimdi giriyoruz.
Öyle olmayacak.
Babam geyiğe bak.
Ah ah ne güzel.
Ne kadar eski ya.
Seray gir şu içeriye, senin fotoğrafını çekeyim.
Ne yapmışlar burada?
Babam sen niye ağzına veriyorsun lan?
Ben onu bildiğim
Buğday hasatı.
Hayır.
Haha, çobanların üstüne giydiği şey galiba değil mi? Ne kadar ilginç.
Evet, kay, kalpak.
Kepenek.
Kefenek mi?
Hı. Çoban. O da arı, arıcılar giyer onu.
Ha, bu arı için. <laughs> Var.
Seray ekmek fırınına bak.
Burada da mutfak aletleri var sanırım.
Seray fırın, ekmek fırını.
Ekmek fırını bak ne kadar güzel yapmışlar. Bunlar da ağırlık ölçmek için. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz.
Gel dede var, onu ziyaret etti. Kız adama.
Aa, hiç misafirperver değil yani. Oturmuş.
Dede seni ziyarete geldik.
Hey! <laughs> Şuraya bak ne güzel.
Toplusu.
Gelin odası.
Gelin odası mı?
Hı.
Bu da gelinlik mi? <laughs>
Dur bak.
Burada da gelin yeleği herhalde.
Burada ne yapıyorlar?
Aa, yemek yapıyor galiba. <laughs> Gerçek gibi harika olmuş.
O gelin dede, bu da kayınvalide.
Canlanacaklar diye çok korkuyorum.
Hı.
Ha, kıyafeti de buraya asmak ne bileyim ya.
Pasat.
Toygar güzel fotoğraf çekemedi diye annem kızıyor şu an. <laughs>
Ama yani ne?
Kimse benim kadar güzel fotoğraf çekemez. Ve annem kadar. Benim fotoğraflarımı annem çekiyor. Annemin çektiği fotoğrafları görmek için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz.
Kesinlikle.
Şimdi et, Etnografya Müzesi'ne gireceğiz.
Monografya.
Bakalım burada neler varmış. Ankara yöresi kıyafetiymiş.
Yanlış kesmişler.
Bu ne böyle ya? Her bulduğunu takmış takıştırmış gibi.
Bolu yöresi erkek kıyafeti.
Bu da
Yok mu bizim Trakya yöresi?
Selamünaleyküm.
geleneksel Seymen kıyafeti.
Nasılsın?
Üf, bu ne böyle ya?
İyi misin?
Bunun hepsi çok tatsız ya.
İnsan bunu giyemez, giyse çıkaramaz.
Kadın kıyafeti.
Çok fena. Mardin yöresi kadın kıyafetiymiş.
Ankara güzeli kadın kıyafeti.
Bu ne? Hakkari yöresi.
Trakya yok mu Trakya?
Hakkari'de kafasına ne bulduysa takmış maşallah. Buraya hemen bir Efe müziği yollayın.
Biz de yemeğe gelebilir miyiz? Karnımız acıktı.
Yollayın bakalım.
Teke yöresi.
Hmm, bu da tek yöresi kıyafetiymiş.
Böyle bardaklara bak, zeytinyağlara bak Mustafa.
Rengi güzel.
Bak Seray bizde de var o süslerden.
Hadi gençler.
Gelin odası. Bu hangi yöre?
Bu ne?
İzmir.
İzmir yöresi.
Burası?
Oo, Antep yöresi.
Antep mutfağıyla meşhurdur zaten.
Bizler.
Bunu görünce acıkmayan da ne bileyim. Bu da gündelik kadın kıyafetiymiş ya.
Vardı böyle. Şeyden, bu hediklerden vardı.
Çok kötü.
Hangi? Küçük bebeğimiz
Alayım çocuklar.
Fotoğraf makinesine bak.
Ama açılıyor. Açılıyorsa kumbar olmaz.
Olmaz. Bize hiç açılmayan lazım.
bizim hiç götürebilecek çantamızda yerimiz yok.